Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Bugünkü videomuzda Solpad adlı platformun incelemesini yapacağız. Solpad platformu nedir, potansiyeli nedir, ne gibi bir sorun çözüyordur? Solana zinciri üzerinde olan ilk ve tek merkeziyetsiz borsa ve aynı zamanda güzel coin ön satışlarının yapıldığı bir borsa. Bundan detaylı bir şekilde bahsedeceğiz. Potansiyeli nedir, uzaya gider mi, ekibi nedir, nasıl problemi çözüyordur, nasıl Solana alırız, nasıl Solpad token alıp stake ederiz ve ön satışlara katılırız, ne gibi tier'lar vardır, sistem nasıl çalışır, hepsini detaylı bir şekilde bu videoda yer vereceğim arkadaşlar. O nedenle atlamadan sonuna kadar izleyin ki hiçbir detay kaçırmayın. Bana ve kanalıma destek olmak isterseniz bu videoyu likelayabilir ya da hala takip etmiyorsanız Expert Kripto YouTube kanalına abone olup takip edebilirsiniz. Hazırsanız haydi başlıyoruz. Evet, bugünkü videoyu yapmak nereden aklıma geldi Solpad platformu için? Biliyorsunuz size dün bir anket açmıştım hızlıca dün akşam. Demiştim ki hangi konu hakkında detaylı video gelsin. CoinList Karma mı, Solpad mi? Gördüğünüz gibi büyük bir çoğunluk arkadaşların yüzde altmış beşi Solpad üzerinden bir video gelmesini rica etti. Ben de o nedenle sizleri dinleyip Solpad üzerine video yapıyorum. CoinList Karma sistemiyle ilgili video da önümüzdeki günlerde gelecek, merak etmeyin arkadaşlar. Ama bugünkü videomuz Solpad üzerinde olacak. Siz de Expert Kripto'yu Twitter'dan takip etmiyorsanız gelip takip edebilirsiniz arkadaşlar. Video başlamadan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Biliyorsunuz üç yüz dolarlık çekilişimiz var. Çekilişimize son katılım on sekiz Eylül Cumartesi. üç yüz dolarlık üç tane arkadaşa ödülü vereceğiz arkadaşlar. Yapmanız gereken çok basit. YouTube kanalına abone değilseniz abone oluyorsunuz. Bu retweet'i retweetlerken buradan gelip arkadaşlar quote tweet ya da işte alıntı tweet yapıyorsunuz. üç tane arkadaşınızı etiketliyorsunuz ve Expert Kripto kanalı hakkında, benim hakkımda görüşlerinizi tweetliyorsunuz. Bu kadar kolay. Daha sonra buradaki formu hemen iki dakikada doldurup çekilişe katılıyorsunuz. Bu kadar kolay arkadaşlar. Çekilişe katılın. üç yüz dolarlık ödülü hafta sonunda dağıtacağız arkadaşlar. Şimdi Solpad platformuna geçmeden önce bugünkü videomuzun sponsoru Veono Teknoloji. Veono Teknoloji nedir ne değildir bunu hızlıca sizden bahsedeceğim. Veono hem fiyat para birimlerine, yani dolar, euro, pound veya işte bölgenizdeki popüler para birimleri olsun, hem de kripto para birimlerine, işte Bitcoin, Ethereum ve diğerlerine yatırım yapabileceğiniz büyük bir yatırım fonudur. Burada gördüğünüzde aylık yüzde yirmiye varan faizler verdiğini söylüyor. Oldukça yüksek arkadaşlar. Veono Teknoloji'nin verdiği miktar. Faizi günlük ödüyor. Direkt full kontrol sizde yatırdığınız parada, e, herhangi bir gizli masraf, ücret yok ve oldukça e, güvenli olduğundan bahsetmiş. Çeşitli haber kaynaklarına çıkan haberler var. Ben, ben buraya tıklamaya çalıştım, tıklamadı ama siz girip araştırabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra hangi para ve coinler üzerinde faiz verdiğinden bahsetmiş. Gördüğünüz gibi Dogecoin var işte, Ripple var, Ethereum var, Tron var, Dash var. Buradan görebiliyorsunuz. Direkt top up yaptığınızda ekleyebiliyorsunuz. Ee, buradan aşağı indiğinizde hangi paraya ne kadar faiz verdiğini gösteriyor. Oldukça yüksek faiz. Ondan biraz kafada soru işareti uyandırmıyor değil arkadaşlar. Yani dolara yüzde yirmi faiz, euroya yüzde yirmi, Bitcoin'e yüzde yirmi dört faiz. Onun için e, dediğim gibi bu video bir tanıtım videosu. O nedenle siz de girip inceleyin mutlaka yatırım yapmadan önce.
Daha sonra buradan girdiğiniz işte şu ana kadar bir nokta bir milyonluk kullanıcı database olduğundan bahsetmiş ve iki yüz doksan yedi milyonluk fonun olduğunu söylüyor. Aynı zamanda buradan gelip işte ne gibi avantajları var? İşte yüksek faiz veriyor. Düşük miktarlarda yatırım yapabiliyorsunuz. İlla sizden yatırım bankaları gibi inanılmaz yüksek miktarlar istemiyor. Burada işte ne kadar yatırırsınız, ne kadar faiz kazanacağınızdan bahsediyor. Mesela haftalık faizde ne kadar yatırdınız diyelim beş bin dolar yatırdınız. Haftalık iki yüz dolar kazandığınızdan bahsetmiş. Gördüğünüz gibi burada da aşağı indiğinizde hangi para birimine ya da coin'e ne kadar faiz verdiğini söylemiş. Şimdi ben burada hesap yarattım arkadaşlar. Hesaba belli bir para attım. Denemek için bakalım nasıl olacak diye. Burada gördüğünüz benim kendi hesabım. Burada işte haftalık yatırırsınız ne kadar, aylık yatırırsınız ne kadar, burada avantajlarından bahsediyor. İşte üç aylık yatırırsınız ne kadar, altı aylık yatırırsınız ne kadar olduğundan bahsetmiş. Bunlara gelip buradan detaylı bir şekilde göz atabilirsiniz. E, balance eklemek için de buradan gördüğünüz gibi nasıl buraya coin ve para atabilirsiniz. Buradan da gösteriyor arkadaşlar. Ethereum, Classic, Bitcoin Cash, işte Dash, Dogecoin. Buradan gelip atabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi bu video tanıtım videosu. O nedenle mutlaka girip bakın arkadaşlar ve denemek için ufak miktarlarla başlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi yatırım tavsiyesi ya da finansal bir tavsiye değil. E, Veono Teknoloji enteresan bir proje. Bakalım başarılı olacak mı? Biz de yakından bakacağız. Çünkü verdikleri faiz oranlarında nasıl bir kazanç sağlayacakları soru işareti, ona bakmamız lazım. Daha sonra buradan paranızı çekmek istediğinizde direkt buradan gelip Create Withdrawal Request dediğinizde buradan zaten ne kadar çekmek isterseniz minimum yüz dolar çekebiliyorsunuz. Buradan direkt çekim diyeyim, işte ne, hangi coin çekmek istediğinizi, hangi tabanda çekmek istediğinizi ve adresinizi buraya yazıp yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yirmi dört saat içinde çekim işleminiz tamamlanacaktır diye belirtmiş arkadaşlar. Bu şekilde siz de Veono Teknoloji'ye arkadaşlar yatırım yapmak isterseniz, incelemek isterseniz tüm linkleri videonun açıklamasına bırakıyorum. Oradan girip detaylı bir şekilde siz de inceleyebilirsiniz. Videonun açıklamasında tüm linkleri bulabilirsiniz diyelim ve bugün konumuz olan Solpad'e geçelim arkadaşlar. Evet, Solpad nedir ne değildir buna bakacağız. Hep birlikte Solana tabanına uygun bir wallet indireceğiz, MetaMask gibi, ve onu da nasıl bağlanacağınızı adım adım göstereceğim sizlere arkadaşlar. Solpad arkadaşlar nedir? Solpad, Polkastarter gibi, DAO Maker gibi merkezi borsada ön satışların yapıldığı bir platform, bir borsa. Gördüğünüz gibi Solana tarafından desteklendiğinden bahsetmiş. Piyasaya yeni çıkan projelerin yatırım alması için merkeziz bir platform olduğunu söylemiş ve Solana tabanında olduğunu söylemiş. Yani Solana tabanındaki ilk platform arkadaşlar. Biliyorsunuz işte DAO Maker, Ethereum, Polkastarter P O S tabanında ve bu e, Solpad'de ondan gelecek olduğunu düşünüyorum. Ben yatırım yapacağım. Şimdi birlikte bakacağız onlara. Burada bu projeye yatırım yapan şirketler gösteriyor. İşte Black Mamba Ventures önemli. Daha sonra Moonwhale önemli. Bunları buradan gelip inceleyebilirsiniz. Peki Solpad kendini nasıl anlatmış? Demiş ki mevcut piyasa durumu her gün daha da kaotik hale geliyor. Her gün yeni projeler ortaya çıkıyor ve herkesin satın alma şansı aynı olmuyor. Ayrıca yeni projenin çoğu Binance Smart Chain ve Ethereum üzerinde gelişiyor ve insanlar aslında bu iki platforma takılı kalmış diyor aslında ekip. Solpad başlangıçta yalnızca Solana'ya özel bir incubation platformu olacak, yani ön projenin çıkış platformu olacak. Ancak zaman içinde katılımcıların artmasıyla çeşitli başka blok zincirleri de buraya entegre etmeyi düşünüyorlar. Biliyorsunuz bu oldukça zor bir şey ama yapabilirlerse gayet güzel olur. Toplam Solana'ya yatırılan miktar otuz milyon dolar. PancakeSwap'ta ise sekiz milyar dolar aşıyor. Yani Buraya yatırılan para şu an otuz milyon, PancakeSwap'ta sekiz milyar. Yani arada oldukça büyük fark var. Bunu da düşünmek lazım. Yaklaşık iki yüz üç yüz katlık bir fark olduğunu düşünebiliriz. Yani oraya varırsa Solpad'in fiyatının da platformunda ne kadar artacağını siz düşünün arkadaşlar. Solpad, Solana'nın geleceğinin blok zinciri olduğuna ve DeFi projelerin çoğunluğu Solana'da başlatıldığına, nihai ekonomik dengeye ulaşılacağına inanılıyor. Ancak Binance Smart Chain, Binance, işte B S C ve PancakeSwap arasında kesintisiz U X sağladığı için şu anda üstün durumda tabii ki Solpad'e göre ve Solpad'in amacı tüm ana katman bir zincirine entegre eden bir I D O platformu olmak, yani merkeziyetsiz borsa platformu olmak istiyor. Bu nedenle Solpad, Solana üzerine kurulu ilk multi-chain projesi olacak. Yani birçoklu zincir projesi olacak. Ayrıca Solpad herkese platformunda I D O'ya katılmak için eşit şans vereceğini söylüyor. Solpad sahiplerine fayda sağlayan kademeli bir yapı ile I D O'lara girme şansı yalnızca bot kullanan balinalara değil insanlara ait olacağına esprili bir şekilde, e, bahsetmiş ekip arkadaşlar. Buradan aşağı indiğimizde roadmap'ini de görebiliyorsunuz. İşte quarter bir, çeyrek, birinci çeyrek, ikinci çeyrek, üçüncü çeyrekte neler yapacağından bahsetmiş. Ve dördüncü çeyreğe geldiğimizde de gördüğünüz gibi First C E X listing, yani bir borsa listelenmesi geleceğinden bahsetmiş. Bizim amacımız bu Solpad bu borsa listelenmeden aslında değerlendirebilmek. Yani çok basit bir şekilde, çünkü orada fiyatının artacağını düşünüyorum. Şimdi baktığımızda, e, Token Economics arkadaşlar. Burada ticker'ın P E D olduğunu görüyoruz. Solana zincirinde token'ın standartı S P L, Utility ve Governance token olduğundan bahsetmiş. Totali bir milyar. Yani ne az ne çok arkadaşlar. Total supply. Hard cap'i iki nokta altı milyon demişler. Daha sonra buradan indiğimizde ilk tohum satışında ve özel satışta sıfır nokta sıfır sıfır beşten ve sıfır nokta sıfır sıfır yediden satılmış. Şimdi biz bakacağız. Şu anki Solpad'in fiyatı bu sıfır nokta sıfır yediye göre ne durumda? on kat mı, yirmi kat mı, otuz kat mı? Bundan daha az miktardaysa almak mantıklı olduğunu ben düşünüyorum. Şimdi baktığımızda buradan sıfır nokta sıfır sıfır yirmi beş diyelim. Yani sıfır nokta sıfır sıfır yediden çıkmış. Yani bu yaklaşık üç üç buçuk kat yapmış. Henüz beklenen zıplamayı yapmamış arkadaşlar. Ve burada baktığımızda zaten son üç aya gördüğünüz gibi buralardan çıkmış, sonra bir düşmüş. Burada bir zıplama yapmış ama hala beklenen yerler değil. Şimdi bunun nedeni ne? Şimdi madem hocam bu kadar potansiyelli platform neden böyle, e, yapamamış? Neden bu kadar beklenen işte on kat, yirmi kat, otuz kat zıplama yapamamış? Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey vardı. Şimdi bu, e, tier structure'ına geleceğiz ama bunda birkaç tane proje yapılmak istendi. Bu projeler sanırsam ya geç oldu ya zamanında olmadı. Şurada hemen bakalım Launchpad platformuna. Burada henüz Launchpad yapılmadı. Evet, gördüğünüz gibi hiç bitenler yok. Burada bir tane, e, ön satış yapılmaya çalışıldı. Unuttum şimdi token'ın adını ve Temmuz'da satış yapılmaya çalışıldı. Galiba on yedi ya da yirmi yedi Temmuz'du ve olmadı arkadaşlar. Ekip yapamadı. E, yetiştiremedi projeyi. Ondan bir, e, Solpad'in token'ı düştü. Yani ekip burada, e, ön satışlara işte D A O Maker gibi, Polka Starter gibi, Bin Starter gibi, e, başlarsa satışlara böyle, e, seri satışlara mesela iki haftada bir, işte ayda bir ya da haftada bir bu token'ın önüne geçemeyiz. İnanılmaz artacağını düşünüyorum. Tabii ki bahsettiğim yatırım tavsiyesi değil ama ben şimdi yatırım yapacağım. Size de onu göstereceğim.
Burada gördüğünüz sıfır sıfır yirmi beş bir milyarlık bir token için oldukça güzel fiyat. Mesela bakalım arkadaşlar, bir milyarlık bir token'a işte mesela ilk beş yüze girmiş olsun. bir milyarlık token'ın dolaşan arzına göre bakalım. Tabii şu an bir milyar yok da bir milyarlık token'a baktığımızda gördüğünüz gibi sıfır sıfır yedilerde. E şu an zaten ilk beş yüze girse bile üç katlık bir potansiyel yapıyor. E tabii ki arpadan daha potansiyeli proje olduğunu düşünüyoruz. Çünkü Solana'nın geldiği yer belli. Solpad de kendini ispatlarsa daha güzel yerlere gelebilir. Yani on kat yirmi kat yapabilir buradan. Şimdi burada tier structure var. Tier structure ne demek? Kim ne kadar alacak? Şimdi şöyle bir fark var D A O Maker'la Solpad arasında. D A O Maker'da biliyorsunuz bu miktarları tutuyorsunuz. Belli miktarları işte iki bin D A O, on bin D A O, beş bin D A O. Daha sonra çekilişe giriyorsunuz. Gidip diyelim ki yirmi bin kişi giriyor. üç yüz kişiye veriyorlar, e, token ha-, alma hakkını. Burada daha farklı. Burada bunları tutuyorsunuz. İşte ne kadar tutacaksanız, hangi tier'daysanız ve çekiliş olmuyor. Kim ne kadar hakkı varsa o kadar alıyor. E, tabii herkes istediği kadar alamıyor bu durumda. Yani mesela siz yüz dolarlık almak istiyorsunuz, size on dolarlık gelebilir ön satışlardan. Böyle yapmışlar. Buradaki tier'ları da şöyle açıklamışlar arkadaşlar. Demişler ki işte seaweed yani yosun olursanız otuz beş bin Solpad tutarsanız anca olabiliyorsunuz. otuz beş bin Solpad de işte sıfır nokta sıfır yirmi beşten yaklaşık sekiz yüz dokuz yüz dolar yapıyor yanılmıyorsam. İşte Shrimp de onun üzerine bir üç kat daha işte iki iki buçuk bin dolar. Crab yengeç, shark köpek balığı, whale da balina. Balina olmak için de dört yüz elli bin Solpad tutmanız gerekiyor. dört yüz elli bin Solpad de arkadaşlar yaklaşık on üç on beş bin dolar civarı para yapıyor. Bunu da şey yap-, bunu da bu şekilde belirtelim arkadaşlar tier seviyeleri de. Ve şöyle bir şey var. Eğer yosun olursanız ön satışın yüzde dördü size pay olarak dağıtılıyor. Shrimp olursanız yüzde onu dağıtılıyor. Crab olursanız yüzde on sekizi dağıtılıyor. Shark olursanız yüzde yirmi üçünden pay alıyorsunuz. Whale olursanız yani balina olursanız da yüzde kırk beşinden pay alıyorsunuz. Bu şekilde yani ne kadar fazla Solpad tutarsanız o kadar alma şansınız da artıyor. Biraz erken aşamada arkadaşlar yakaladığımızı düşünüyorum Solpad'i. Tabii proje başarısız oldu. E, ön, yani bir ön satış yapmak istediler. Başarısız oldu, işte ertelendi. Şu anda önümüzdeki zamanlarda herhangi bir ön satışı gözükmüyor. O nedenle fiyat zaten üç üç buçuk kat yaptı anca ve daha bir zıplama yapamadı. Ama burada ön satışlar geldiğinde fiyatın zıplayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi tier'lara da baktıktan sonra, e, Solpad'in Finans Solpad olarak Twitter'dan bakalım. iki bin dokuz Ekim'de açılan bir hesapmış. Burada Telegram sayfalarında görebilirsiniz. Buradan Telegram sayfalarında girip inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda burada tier sayfalarını işte burada hangi tier'ları, hangi, e, pair'larda alım satım yapıldığını yeni taze bir şekilde ekip açıklamış. Ayrıca burada gördüğünüz işte staking'ler, pool'lar, bunları da detaylı bir şekilde geliştirmiş. Daha sonra peki diyeceksiniz hocam hangi cüzdan indirmemiz lazım? İşte MetaMask'te Solana altyapısını destekliyor mu? Hayır, desteklemiyor arkadaşlar. Burada indirmemiz gereken benim yani tercih ettiğim Sollet Wallet. Sollet Wallet'ı çok rahat bir şekilde Chrome'a da ekleyebiliyorsunuz. Ben burada geldim ekledim. Sollet'e ekle diyorsunuz. Daha sonra gelip buraya ekliyor arkadaşlar. Tabii ki size bir güvenlik kelimeleri veriyor. O güvenlik kelimelerini not etmeniz lazım kağıda. Daha sonra bunu buraya ekliyorsunuz. Gördüğünüz gibi eklendi arkadaşlar. Burada işte benim cüzdanım bu şekilde görünüyor. Daha sonra ne yapacağız biz arkadaşlar buraya? Şimdi platformda buraya geldiğimizde şurada swap var. Swap'tan biz aslında buraya, e, Solpad'e çevirmemiz gerekiyor. Peki ne atacağız buraya? Bakıyoruz neler var. U S D T var, U S D C var, S R M, R A Y, Sol ve Solpad. Buraya mesela Sol alıp Sol atarsak gayet güzel, e, çeviri yapabiliriz. Mesela bir Sol atsak gördüğünüz gibi yedi bin yedi bin üç yüz on üç SOLPAD yapıyor. Bizim arkadaşlar otuz beş bin SOLPAD alabilmemiz için beş tane Solana, yani Solana şu an yüz seksen dolar, yaklaşık dokuz yüz dolarlık yatırım yapmamız gerekiyor ki yosun seviyesine çıkabilelim. Bunu da bu şekilde, e, kısa bir şekilde açıkladık. Ben arkadaşlar geldim şimdi Binance'e ne yapacağım? Binance'ten Solana alıp daha sonra Solana'yı Solpad cüzdanımıza atacağım ki size de adım adım göstereyim. Almak isteyen, değerlendirmek isteyen arkadaşlar o şekilde yapabilir. Şimdi Sol U S D T'ye geliyoruz arkadaşlar. Sol U S D T'ye geldikten sonra burada arkadaşlar gelip alışa basıyoruz. E, sol almak için buradan gelip işte mesela bir tane sol alalım. Tamam, buy sol diyoruz. Direkt aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Daha sonra ne yapıyoruz? Cüzdana gidiyoruz. Cüzdana gidiyoruz arkadaşlar. Cüzdana gittikten sonra withdraw sola basıyoruz. Daha sonra ne yapıyoruz? Buraya geleceğiz. Cüzdanımızdan adresimizi kopyalayacağız. Yani bu bizim adresimiz. Gördüğünüz gibi buradan receive'e basıyoruz. E, buraya yatıra basıyoruz. Buradan gelip adresimizi sol tabanında gördüğünüz gibi sol tabanında kopyalıyoruz. Ethereum'da var. Biz solu seçiyoruz. Çünkü sol daha ucuz olacağını düşünüyorum. Daha sonra buraya geldiğimizde sol adresimizi kopyalıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Binance diyor ki cüzdan adresleri eşleşti. Yani ikisi de sol tabanında olduğu eşleşti. Burada gördüğünüz gibi bir sol atıyorum. Bana geçen sıfır nokta doksan dokuz sol, yani sıfır nokta sıfır bir kesiyor. Bu da ne yapıyor? yüz yetmiş beş dolarlık bir şeyde sıfır nokta sıfır bir, bir nokta yetmiş beş dolarlık bir kesim oluyor. Tron'dan biraz daha pahalı. Ee, arkadaşlar karşılaştırmak gerekirse buradan withdraw basıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sola attık arkadaşlar. Bakalım sol geçince biz de cüzdanımızda göreceğiz solu. Biraz bekleyeceğiz. Bakalım ne kadar sürede geçecek. Size de onu videoda bekleyerek göstereceğim. Burada gördüğünüz gibi şu an sıfır sol gözüküyor. Bu e, sol geçtiğinde burada işte sıfır nokta doksan dokuz solumuzu göreceğiz. Şimdi arkadaşlar bu transferin gerçekleşmesini beklerken büyük olasılıkla iki üç dakika gibi bir zaman alacak. Ne yapacağız biz? Solpad Finance'ı gidip cüzdanımıza ekleyeceğiz ki daha sonra Solana'yı Solpad'e çevirdiğimizde cüzdanımızda görebilelim. Biliyorsunuz Binance Smart Chain Scan ya da işte Etherscan gibi siteler vardı. Solana tabanındaki coinler, tokenlar içinde solscan nokta i o hesabından görebilirsiniz e, web sitesinden. Yani burada geldiğinizde Solpad Finance'ını gördüğünüz gibi Solpad e, ticker'ı buradan gelip kontrat adresini kopyalıyorsunuz. Daha sonra buradan gelip arkadaşlar ekleyeceksiniz. Buradan artıya basıyorsunuz. Artıya bastıktan sonra manual input kısmında buraya gelip ekliyorsunuz. Token ismine Solpad, token sembolüne de Solpad yazıyorsunuz ve sonrasında add'e basıyorsunuz ve ekleniyor arkadaşlar. Küçük bir miktar komisyon kesiyor ama burada gördüğünüz gibi Solpad eklenmiş şekilde görebiliyorsunuz. Çok ufak miktar bir komisyon kesti. Daha sonra ekledikten sonra ne yapacağız? Buradan cüzdanımızı bağlamıştık zaten. Buradan gelip cüzdanınızı bağla diyorsunuz arkadaşlar. Direkt bağlanıyor. Daha sonra buradan Sol'ü Solpad'e çevireceğiz. İşte maksimum ne kadar var mesela? Ee, biraz komisyonlar için Sol hesapta tutmak istiyorum. Onun için sıfır nokta dokuz Sol'ü altı bin altı yüz on bir Solpad'e çevirmek için swap işlemini başlatıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan approve diyor. Evet, gördüğünüz gibi burada bir hata verdi arkadaşlar. Büyük olasılıkla swap hala açık değil ya da açıksa da içinde liquidity olmayabilir. Böyle bir hata verdi. Şimdi ne yapacağız? CoinMarketCap'ten arkadaşlar hangi borsalarda listeli ona bakalım. Burada gördüğünüz gibi Raydium'da listeli sadece.
Raydium Swap'a geliyoruz. Raydium'da arkadaşlar biliyorsunuz DEX borsalardan bir tanesi, yani merkeziyetsiz borsalardan bir tanesi. Buraya gelip solumuzu Solpad'e çevireceğiz. Buradan yine ben hesabımda bahsettiğim gibi biraz sol kalmasını istiyorum cüzdanımdaki. Bazı masrafları sol olarak kesiyor. Şimdi buradan geldiğimizde sıfır nokta doksan bir diyor. Biz buradan sıfır nokta dokuzluk alalım mesela. sıfır nokta dokuzluk aldığımızda beş bin altı yüz yirmi Solpad almış oluyoruz. Buradan swap'a basıyoruz ve gördüğünüz gibi Onaylamamızı istiyor. Onaylama bir iki saniye sürecek. Daha sonrasında Solpad'lerimiz hesabımıza gelecek. Gördüğünüz gibi transaction has been confirmed diyor. Ben ne yapmak istedim? Solpad'in kendi sitesinde bu swap açık mı diye bakmak istedim ki size de e, kafanıza soru işareti kalmasın. Daha sonra Raydium Swap'a geldiğimizde buradan bu işlem gerçekleşti. Şu an gördüğünüz gibi sıfır sıfır altmış yedi solümüz kaldı. Daha sonra ne yapacağız? Solpad'e Solpad'lerimizi stake edeceğiz ve böylece oradan da faiz kazanacağız arkadaşlar. Evet, burada geldiğimizde neyi görüyoruz? altı bin beş yüz on yedi Solpad'imiz var ve bir kısımda Solana var, e, cüzdanımızda. Bu şekilde bunlar masraflar için bahsettiğim gibi altı bin beş yüz on yedi Solpad'imizi ne yapacağız? Şimdi gelin stake edelim arkadaşlar. Buradan stake'e geldik ya da işte bahsettiğim gibi farms'a gelebiliriz. Buradan geldiğimizde şu an bir sistemde hata var galiba. Neden olduğunu bilmiyorum. Bakacağım ona. Buradan mesela geldiğinizde altı bin beş yüz Solpad token'ı yazıp buradan confirm'a bastığınızda direkt staking'iniz başlayacak ve yıllık şu an yüzde beş yüz otuz üçlük güzel bir faizden yararlanabileceksiniz. Daha sonra da satışlar olduğunda da Launchpad kısmında buradan geldiğinizde de işte seviyenize göre alımlarınızı yapabileceksiniz. Gördüğünüz gibi çok erken aşamada bir proje, çok erken aşamada bir e, borsa. Bazı yerlerde aksadığını görebilirsiniz ama zaten böyle proje erken zamanda girmek lazım ki bu proje roketlediğinde en baştan girmiş olalım. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Adım adım her şeyi anlatmaya çalıştım. Nasıl buraya stake edebiliriz, nasıl e, Solpad alabiliriz? Hepsini detaylı bir şekilde göstermeye çalıştım. Umuyorum aklınıza takılan sorular yanıtlanmıştır Solpad ile Solana ile ilgili. Gene aklınıza takılan sorular olursa bu videonun aşağısına yorum olarak mutlaka bırakın. Elimden geldiğince hepsini yanıtlamaya çalışıyorum. Şimdiden tekrar izlediğiniz için çok teşekkürler.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.